Profesyonel teknisyenlerin size asla söylemeyeceği tamir hileleri. bir. Önce telin yalıtımını kesmek için tırnak makası kullanın. Sonra teli bir demir çivinin etrafına sarın. Ardından mıknatısı çiviye takın ve yavaşça bir borunun içine itin. Boru çıkana kadar devam edin. Hatta bükülmüş borularla da başa çıkılabilir. Kolayca. iki. Bir plastik şişeyi yarıya kadar kesin, sonra kapağı çıkarın. Şişeyi bir tahta çubuğa yerleştirin. Bir vida ile sabitleyin. Artık ampulleri takıp çıkarmak için bir aletiniz var. Bununla tavan lambalarını değiştirmek için asla merdiven aramanıza gerek kalmayacak. Üçüncü olarak böyle bir anahtar kullanmak vidaların kaymasını kolaylaştırır. Bir çivi anahtarın ortasına yerleştirin, bantla sabitleyin. Artık dönerken kaymaz. Vida. dört. Bir anahtara bir vida deliği açın. Bir cıvata vidalayın ve şimdi ayarlanabilir bir anahtarınız var. Çeşitli somun boyutlarına uyar. beş. Körüklü bir boruyu uzatma tekniği. Bir ucuna bir çentik açın, diğer ucu içeri sokun ve bağlamak için çevirin. altı. Sıcak silikon tüpünü kırk beş derece açıyla kesin. Bir mutfak bıçağını sabitleyin, ateşle ısıtın. Tüpün her iki ucunu eritin. Tüpleri dışa doğru çekin ve birleştirin. Soğuduktan sonra doksan derece birleşim yaptınız. yedi. Bir plastik şişeyi makasla çapraz kesin. Delik açın. İçine biraz su ekleyin. Artık delme sırasında toz her yere yayılmaz. Çok temiz ve etkili. sekiz. Bira şişesi kapağının ortasına bir delik açın. Pense ile hafifçe bükün. Çekiçle düzleştirin. Uzun bir vida plakasına vidalayın, sabitleyin ve elektrikli matkabı takın. Şimdi dar alanlarda hasarlı boruları kesebilirsiniz. Çok kullanışlı. dokuz. Dar alanlarda vidalama sırasında vida her zaman düşer. Ne yapmalı? Bir parça bant koparın, vidayı banda yapıştırın, sonra tornavidaya yapıştırın. Vida şimdi düşmez. on. on. Kapı tutacağı mı kırıldı? Kendin yap. Bir rondelayı şişe kapağının içine koy. Kapağı yapışkanla doldur. İçine bir yay yerleştir. Başka bir kapağa rondela koy. Yapışkanla doldur ve onları birbirine yapıştır. Çift taraflı bantla kapının arkasına sabitle. Kapı tutacağınız hazır. on bir. Kırık boru bağlantı elemanlarını çıkaramıyor musunuz? İki vidayı içine sokun. Aralarına tornavida koyarak döndürün. Kırık parça hemen çıkacak. Bir şey öğrendiyseniz beğen ve takip edin.